Geldik yeniden, ananızı sikiyorum geceden ya ya of of yeah. Muhammed sikiyim Kolombiya'yı ve o kaltak kanını Kolombiya diye ulus Moğollar amına koydum ucubesi ya ya. Of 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 of. Sana da geliyor Sezari, dinle amına koyduğumun içkisi veredi herkesi yaşın hakkında kandırmaya devam et ucube os bu evladı ya ya ya. Dantes'tir CRAFTLİME'nin babası siker ananızı geçeriz ya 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 ya. Alperck tasma taktı Kolombiya ve Roma'ya, sikiyor analarını gece gündüz ya. Alperck'ya biat etmezseniz sikeriz o çirkin ananızı of of. Muhammed sikiyim Kolombiya'yı ve o kaltak kanını Kolombiya diye ulus Moğollar amına koydum ucubesi ya ya. Of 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 of. Sana da geliyor Sezari, dinle amına koyduğumun içkisi veredi herkesi yaşın hakkında kandırmaya devam et ucube os bu evladı ya ya ya. Dantes'tir CRAFTLİME'nin babası siker ananızı geçeriz ya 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 ya. Alperck tasma taktı Kolombiya ve Roma'ya, sikiyor analarını gece gündüz ya. Alperck'ya biat etmezseniz sikeriz o çirkin ananızı of of of.